Merhaba arkadaşlar, ben avukat Zeynep Baş. Adalet isteyen insanların koruyucusu, haksızlığa uğrayanların yardımcısı olan bir avukatım. Cübbemi giyer, hakimin karşısında adaletin yerini bulması için konuşurum. Çok kitap okurum, kanunların düzgün ilerlediğinden emin olurum. Sizleri çok sever, herkesin kanunlara uymasını dilerim. Avukatlık benim mesleğim. Çok kitap okur, kötüleri pişman ederim. İnsanların haklarını savunurum, suçsuzları ben korurum. Cübbemi giyer, davalara gider, kötüleri pişman ederim. Avukatlık benim mesleğim. Şimdi avukatlık mesleğini yakından tanıyalım. Sevgili arkadaşlar, avukatlar bizlerin adaleti sağlayan bir haksızlık olduğunda yanımızda olup davayı kazanmamıza yardımcı olan kişilerdir. Peki avukatlar nerede çalışırlar? Avukatlar devlete ait kurumlarda, avukatlık bürolarında ve kendilerine ait ofislerde çalışabilirler. Avukatlar mahkemeye çıktıklarında üstlerine giydikleri kıyafetin adı cübbedir. Bu cübbeleri oldukça bol ve parlak renklidir. Cübbenin üstünde siyah, kırmızı ve yeşil renkler vardır. Şimdi de avukatların görevlerini öğrenelim. Mağdur insanların dosyalarını incelerler. Daha sonra karşı tarafla anlaşmaya çalıştıkları bir dosya ile anlaşmaya çalışırlar. Adaleti sağlamaya çalışırlar. Mahkemeye çıkıp hakime mağdur savunurlar. Suçluların ceza almasında çok yardımcı olurlar. Avukatların özellikleri nelerdir? Kuvvetli belleğe sahip olmalılar. Tarafsız karar verebilmeliler. Araştırmacı, titiz ve düzenli olmalılar. İnsanlarla iyi iletişim kurabilmeliler. Cesaretli, sabırlı ve soğukkanlı olmalılar. İyi konuşma becerisine sahip olmalılar.
Adım Ümran Mira Çağlar. Sizlere diş doktoru mesleğini tanıtacağım. Diş hekimi insanların ağız, çene ve diş yapısını inceleyen ve ağız standart yapısını bozan ve hastalıkların tedavi sürecini yürüten kişilere denir. Özellikle ağzın ilgili kısımların, sorunların ve diş eti problemlerine karşı teşhis ve tedavi etmekte görevli kişiler olmaktadır. Diş yapısındaki bozuklar dolgu yapma, diş çekme, çene röntgeni, çekip tanı ve teşhis koyma gibi pek çok işlemlerle de diş hekimi gerçekleştirmektedir. Diş hekimi olabilmek için öğrenciler üniversitelerin 5 yıllık eğitim veren diş hekimliği fakültesini okumaları ve lisans derecesiyle mezun olmaları gerekmektedir. Diş hekimliği fakültesindeki 2 yıl boyunca teorik dersler verilir. Son 3 yılda ise eğitimler uygulamalı yapılır. Kliniklerde stajlar yapılır. Aynı zamanda el becerisine sahip olmak ve hastalarla iyi iletişim kurabilmek önemli bir ayrıntıdır. Diş hekiminin görevleri diş çekmek, dolgu yapmak, implant kanal tedavisi, protez yapmaktır. Hastaların ağrısını dindirmek için anestezi uygulanmaktadır.
Arkası. Arkası.
Sevgili arkadaşlar, yılda en az 2 defa diş hekimine kontrollere gidilmelidir. Kahvaltıdan sonra ve yatmadan önce günde 2 kez dişler fırçalanmalıdır. Şekerli, asitli yiyecek ve içecekleri tüketmemeli, sağlıklı beslenmeliyiz. Sevgiyle kalın, diş sağlığınıza dikkat edin. Tertemiz dişler ve güzel gülüşler için diş bakımınıza özen gösterin. Şimdi size diş doktorunun aletlerini göstereceğim. Burada bir dakika. Burada ne?
Ağzını da inceledi.
Burada dişlere bakmak için kullanılan bir şey.
Çekmek için falan.
Çekmek.
Çekmek de kullanılıyor. Ondan sonra bu da aynı şekilde.
Yine bu da aynı şey. Temizlenmesi için.
Burada dişe bakarken aynayla bakabilmek için kullanılan bir tane ayna.
Mira merak etme, ben onların tadına kadar hepsini biliyorum.
Bir dakika. Başka yok galiba. Bir de bu var. Bunda dişleri temizlemek için kullanılan şeyler. Burada diş röntgeni var. Burada dişler kırık mı, çürük mü, hangi problemler var onları buluyoruz. Sağlıklı dişler, yani dişlerine bakan, günde 2 kez dişlerini fırçalayan kişinin dişleri. Burada tel tedavisi var. Burada dişleri aralıklı, bir de burada bir tane diş çıkmış. Onu düzeltmek için tel takıyorlar ve son hali de bu. Ondan sonra sağlıksız, yani çürük dişler var. Burada günde 2 kez fırçalamayan, düzensiz, asitli yiyecekler, çikolata gibi yiyecek içecekleri yiyen ve hiç dişlerini fırçalamayan birisi var. Burada dişlerini vidalıyorlar. Böyle Büyüdüğümüzde diş takmak için o vidayla takıyorlar dişleri ve aynen buradaki alt dişler gibi oluyor.
Çok teşekkür ettik.
Arkadaşlar, bugün size babamın nasıl pide yaptığını anlatacağım. İlk önce babam pide yapmak için aşağı katta hamur hazırlıyor. Hamurun malzemeleri un, su, maya. Bunları bir makineyle karıştırıyor hepsini. Sonra da hamur oluşuyor. Babamın büyük bir masası var. Orayla yuvarlak yapıp kasalara yerleştiriyor. Sonra da yukarı kata götürüyor. Sonra elleriyle onu bir şekil yapıp kıyma koyuyor. Nereye yapacağı zaman onları koyuyor. Katlıyor böyle. Sonra onun bir böyle büyük bir şeyi var. Onunla da atıyor fırına. Ateşli. Sonra pişiyor. Piştikten sonra onları bir yağlıyor. Sonra da kesiyor. Bu kadar.